Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Uluslararası Rabia Platformu Sözcüsü Dilipak, çözüm sürecinin bölge halkı açısından bir umuda dönüştüğünü ve geri dönüşünün mümkün olmadığını düşünüyorum dedi. Uluslararası Rabia Platformu Sözcüsü, bu 2015'te yayınlanmıştı çözüm süreci için. Bugün için de aynı şeyler geçerli. Uluslararası Rabia Platformu Sözcüsü Abdurrahman Dilipak, PKK'ya silah bırakma çağrısına ilişkin çözüm sürecinin bölge halkı açısından bir umuda dönüştüğünü ve geri dönüşünün mümkün olmadığını düşünüyorum dedi. Tokat Belediyesi'ne ve Tokat Kent Kadınlar Konseyi'nin 8 Mart Dünya Günü Kadınlar Günü dolayısıyla düzenlediği Kadın ve Aile Konferansı için kente gelen Abdurrahman Dilipak, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkiye'deki olayların doğru yönde geliştiğini belirterek zor bir süreçten geçildiğini söyledi. Bu 2015 yılında yapılmış mülakat arkadaşlar, özellikle söylüyorum. Ülkede yaklaşan 40 yıllık bir trajedinin var olduğunu belirten Dilipak şunları söyledi. Korkular umutlara baskın çıkmış, şimdi umutların öne geçmesi gerekiyor. Elbette insanlar korku ve umut arasında bir yerde duracaklar ama umudumuzun korkumuza baskın çıkması gerekiyor. Merhametimizin gazabımıza baskın çıkması gerekiyor ki bu sorunu çözebilelim. Kürtlerin ve Türklerin birbirine karşı kazanacak bir zaferleri yok. Bu diğer bölge halkları için de geçerli. Bizim birlikte kazanabileceğimiz ortak bir zaferimiz var. Adaletten, barıştan, hürriyetten yana yeni bir düzen kurabilirsek o diğer bölge halkları için de bir barış umudu olacak. Yani bu sürecin sonunda varacağımız yer sadece Türkler ve Kürtler açısından bir barış olmayacak. Çözüm sürecinin kolay bir süreç olmayacağını ifade eden Dilipak sözlerini şöyle sürdürdü. Orta Doğu dedikleri bölgede yeni bir barış umudunun canlanma noktası ilk kristalleşme noktası olacak. Çok kolay bir süreç olmayacak. Fırtınalı bir denizde, çalkantılı bir denizde, mayınlarla dolu bir alanda ileri doğru, doğru yönde yol almaya çalışıyoruz. Fırtınalı diyorum, çalkantılı diyorum çünkü süreci sabote etmek isteyen aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları üzerine kendilerine iktidar ve servet üretmek isteyen çevreler var. İsrail'in emrivaki politikaları, provokasyonları var. Esad rejimi provokasyonları var. 2015 yılında verilmiş mülakat bu. Şimdi yok tabii Esad. Bölgede ileri dönemlerde kendileri için hesapları olan ülkelerin komploları var. Barış istikametinde ileri doğru gelişmelerin devam ettiğini dile getiren Dilipak, çözüm sürecinin bölge halkı açısından bir umuda dönüştüğünü ve geri dönüşünün mümkün olmadığını düşünüyorum. Eskiden terörü bitireni bitirirler diyorlardı. Şimdi barışı engelleyeni bitiririz diyen bir halk var. Bu çok önemli diye konuştu. Evet, Abdurrahman Dilipak çok herkesin bilir arkadaşlar. Herkes de saygı duyar Abdurrahman Dilipak'a. Abdurrahman Dilipak yani AK Parti'nin kuruluşu öncesinde özellikle Toktamış Ateşlerle, Ali Bulaşlar'la, yani böyle entelektüel kesim Mehmet Altanlar'la oturup yani bu Türkiye'de entelektüellerin demokrasinin olmasını gerektiğini, adaletin olmasını gerektiğini söyleyen, ayrım yapmadan hak hukuk çerçevesinde söyleyen birisi. Bu önemli. Teşekkür ediyorum.